Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Dışı çıtır çıtır bir pilav topuyla birlikte geldim. Alışılagelmiş olduğunuz tariflerden çok farklı, çok lezzetli ama biraz da bildiğimiz bir lezzeti farklı pişireceğiz, farklı yiyeceğiz. dört yüz gram kadar pirince ihtiyacımız var. Ben baldo kullandım. Dilerseniz Osmancık da kullanabilirsiniz. Nişastalı bir pirinç olması önemli. Bu yüzden e, bu nişastasını akıtmadım. Gördüğünüz gibi pirinci ve suyu olduğu gibi karıştırıyorum. Bir tencereye tuzla beraber aldım ve ocağa alacağım. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Tıpkı pilav gibi kısık ateşte bütün suyu çekene kadar pişireceğim. Böylece yapış yapış bir e, pilav elde edeceğiz. Yağını da bu yüzden sonradan koyacağız. Bir yemek kaşığı kadar e, tereyağını böyle sıcakken üzerine ilave edebilirsiniz. Hızlıca karıştıracağım. Her tarafına homojen bir şekilde dağılmasını sağlayacağım. Daha sonra kenara alacağım ve pilavımı tamamen soğutacağım. Şimdi bunun içine güzel bir iç harcı hazırlayacağız. Etle, kıyma ile birlikte hazırlayacağız. Dilerseniz bunu kuşbaşı etle de hazırlayabilirsiniz ya da işte istediğiniz bir iç malzemesiyle hazırlayabilirsiniz. En basitinden bir tane yum, e, soğanı bu şekilde yemeklik doğruyorum ve sotelemek için tavama alıyorum. Biraz yağ ile birlikte e, ocakta soteleyeceğim. Daha sonra içine dana kıyması ilave edeceğim. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar dana kıyması ile birlikte muazzam bir iç hazırlayacağız buna. Dediğim gibi isterseniz bunu e, kavurmalık bir etle de yapabilirsiniz. Mesela kavurma pilavlı gibi olur o zaman. Hatta küçük hayvan etiyle yapabilirsiniz e, dilerseniz. Ya da tavukla da yapabilirsiniz. Kıyma yerine tavuk da kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Soğanlar biraz saydamlaştıktan sonra içine bir çay kaşığı kadar tuz, iki yüz elli gram kadar dana kıyması ilave edeceğim. Tamamen kavrulduktan sonra içine karabiber ve kırmızı biber ilave edip ocağın altını kapatacağım. Lezzetli olduğu kadar besleyici de bir yemek. Bu pilavın içine üç tane yumurta giriyor. Yumurtalar pilavı bir arada tutacak hem de lezzetine lezzet katacak. üç tane yumurtayı soğumuş olan pilavımın içine ilave ettim ve hızlıca karıştıracağım. Her tarafına gelmesini sağlayacağım. Medium boy yumurta kullandım. Large boy yani en büyük boy yumurtalardan kullanırsanız iki tane de yeterli gelecektir.
Bu pilavdan toplam on top e, elde edeceğiz. Dilediğiniz gibi isterseniz beş top, isterseniz yirmi top şeklinde malzemeyi çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Küçük bir kasenin üzerine buzdolabı poşetini kestim ve yerleştirdim. Şimdi içine soğumuş olan yumurtalı pilavımdan şöyle bir kepçe kadar koyuyorum. Kenarlara doğru yaydırıyorum. Diğer tarafta hazırlamış olduğum iç harcı ile birlikte içini dolduracağım. Ben bir de şöyle bir tadını yumuşatması için, tadına, lezzetine lezzet katması için biraz da kaşar rendesi ilave ettim bazı topların içine. Size fikir olsun diye paylaşıyorum. Dilerseniz böyle içinden akan bir peynir isterseniz kaşar ilavesinde de bulunabilirsiniz. Üzerine ince bir pilavla birlikte kapatacağım. Poşetten yardım alarak top haline getireceğim ve sıkıştıracağım. Poşetin içinde sıkıştırdıktan sonra bir de elinizle sıkıştırın. Bunu üzerine panelerken daha rahat göreceksiniz. Aslında tarifi yaparken acaba pilavları bir arada tutabilir miyim, dağılır mı, yağda kızarırken çatlar mı diye bir sürü soru vardı kafamda. Böyle tarifleri deniyoruz. Bazen e, umduğumuz gibi olmuyor. Yani çatlayabiliyor, e, işler yolunda gitmiyor. Yani bazen de inanamıyorum o tariflerde bu nasıl oluyor da ben yapamıyorum diye. E, sadece emin olduğum tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Bakın bu toplardan bir tanesi dahi çatlamadı. İçinden hiçbir şey bırakmadı. O yüzden güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Pirinç toplarını kızartmak için üzerine güzel bir manto hazırlayacağız. İki tane yumurtayı biraz sütle beraber çırpıyorum. Unum var ve galeta unum var. Yani ekmek kırıntısı da kullanabilirsiniz. Mısır unuyla unu karıştırıp o şekilde de yapabilirsiniz. Evde neyiniz varsa. Unla birlikte güzelce topu içine doğru sıkıştırdım. Daha sonra üzerine yumurta ile birlikte mantoladım. Ve en son olarak da galeta unuyla her tarafına gelecek şekilde mantolayıp kenara alıyorum. Bütün topları hazırlayalım. Daha sonra kızartmaya başlayalım. Böylece kızartma tavasının başından ayrılmamış oluruz. Çünkü bunları döndüre döndüre kızartacağız.
Bu tarifi herhalde en çok çocuklar seviyorlar. Çünkü bildikleri bir e, şey var içinde. Pirinç pilavı var. Pirinç pilavı yemeyen çocuk yok gibi bir şey. Çok lezzetli oluyor. Bir de içindeki o kıymalar böyle kaşarlar akıyorlar içinden, yerken böyle hamburgerimsi bir havası oluyor. O yüzden ben de bunları ketçap, mayonez, hardal karışımıyla birlikte e, servis ettim. Üzerine sürüp o şekilde yedim. Acı sosla da yiyebilirsiniz. Mesela içine etle yapacaksınız. Acılı bir et de hazırlayabilirsiniz içine. Benden size fikir olsun. Döndüre döndüre kızartıyorum derin yağda. Ama yağınızın altını çok fazla açmayın. İçi de yavaş yavaş bir böyle o ısıyı alsın, kaşarlar erisin, kıymayla bütünleşsin. O yüzden orta hararetteki ateşte yavaş yavaş döndüre döndüre tamamını kızartın. Hiçbir şekilde içine yağ çekmiyor, buna emin olun. Pişirdiğiniz zaman daha iyi anlayacaksınız beni. Şöyle bir e, peçetenin üzerine her birini aldım. İçlerini de sonradan kontrol ettim içine yağ alıyor mu diye. Koyduğum yağ olduğu gibi tavadan aldım. Muazzam pilav toplarım artık yemeğe hazır. Sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi üzerine ketçap, mayonez ve hardal karışımıyla birlikte e, soslandırdım. Çok lezzetli. Dışı çıtır çıtır, çatır çatır değil bakın. Dişinizin keseceği gibi. Çok lezzetli ve içi pilav ve içi et. Çok güzel bir buluşmayla birlikte nefis sunumuyla pilav toplarım artık hazır. Umarım sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.